Ne müthiş bir gündü, ne müthişti. Ah ve Chen. Ah Chen. Başkalarının ne dediği umurumda değil. O kız kesinlikle bana aşık. Bu sefer bundan eminim. Bugün işlerin bu kadar yolunda gideceğini tahmin etmemiştim. Büyük babamın evde olması güzeldi.
Ha?
Ya ben bakarım. Alo? Aa, nasılsın Chen?
Cedric, annemin bir sorunu var. Beni okul dansına götüremeyecekmiş.
Ha? Aa, bir dakika. Anne, baba, Chen arıyor. Ben de okul dansına gidebilir miyim acaba?
Sana olmaz dedik Cedric.
Hayır, hayır, hayır ve hayır.
Hmm.
Siz ne biçim anne babasınız? Torunumun sosyal hayatı olsun istemiyor musunuz?
Nasıl bir şey olduğunu bilmediğin açık.
Geçen yıl bu tuzağa düşmüştük baba.
Merak etme oğlum. Seni ben götürebilirim. Arkadaşına buraya gelmesini söyle.
Sorunumuz çözüldü. Büyük babam bizi götürebileceğini söyledi.
Hemen geliyorum.
Harikasın büyük babacığım. Teşekkür ederim.
Gerçekten çok iyisin baba.
Efendim size borcum olsun.
Tangoya, valse ve çaçaya neden karşı olduğunuzu hala anlamış değilim. Düşünüyorum da dans etmesini bildiğinizden şüpheliyim. Düğününüzden bu yana dans pistine çıkmadığınıza eminim.
Şu an kime hakaret ediyorsun?
Kimseye hakaret etmiyorum. Gerçeği söylüyorum. Patates çuvalı kadar hantallaşmış olmalısın.
Ne?
Beni duydun.
Aa, ikiniz de sesinizi kesin. Hadi Robert, ona nasıl dans edildiğini gösterelim.
Evet ama hayatım...
Görmeyi çok istiyorum.
Ben hazırım.
Bak, ne kadar yakışıklı olmuşsun evlat. Küçük Çinli arkadaşın seni görünce çarpılıp kalacak. Bana söylemek istediğin bir şey var mı evlat?
Bu akşam onu sevdiğimi söyleyeceğim.
Bunun için okul dansından daha iyi yer olmaz.
Seyredecek misin baba? Bu senin için.
Devam edin. Gözüm üstünüzde.
Merhaba Can.
Merhaba Cedric. Bu müzik gerçekten çok hoş.
1 ve 2 ve ça ça ça. 1 ve 2 ve ça ça ça. 1 ve 2 ve ça ça ça. 1 ve 2 ve ça ça ça.
Hey, hemen gitmemiz gerekmiyor mu?
<laughs> Hey, bana bir dakika izin ver evlat. İnsan böyle bir komedi her zaman göremiyor.
Belki biz de denemeliyiz Cedric.
Tabii yani sen istersen. 1 ve 2 ve ça ça ça. 1 ve 2 ve ça ça ça.
<laughs> Bu çok aptalca. <laughs>
Chen benimle dans ederken harika vakit geçirmişti. 1 ve 2 ve ça ça ça. 1 ve 2 ve ça ça ça.
1 ve 2 ve ça ça ça. 1 ve 2 ve ça ça ça.
1 ve 2 ve seni seviyorum. 1 ve 2 ve seni seviyorum. Şimdi tam zamanı ona söylemeliyim. Ona söylemeliyim.
<laughs> Bu paha biçilmez Fred Astaire gibi.
Baba yeter artık.
1 ve 2 ve seni... Sahne mükemmeldi. Harika dans ediyorduk. Ben de tam havaya girmiştim. Ve o anda annem müziği kesti. Yetişkinler çok düşüncesiz olabiliyor. Neyse ki Chen dansa devam etmek istedi. İyi bir seçimdi. Çünkü tangoda çok yetenekliyimdir.
<laughs> Sizde ritim duygusu yok mu? Ayak uydurun. <laughs>
Neden kendi işine bakmıyorsun?
Sakin ol oğlum, bana kulak asma. Hızlı, hızlı, yavaş, hızlı, hızlı, yavaş.
Tek yapacağımız büyük babamı dinlemek.
Tamam.
Hızlı, hızlı.
Yavaş.
Hızlı, hızlı, yavaş. Vay canına. Tanrım, ben de aynı numarayı yapacağım. Sonra onu sevdiğimi söyleyeceğim.
<laughs> Devam et. Aynı şeyi bir daha yaparsan kızımı yerden kaldırmak zorunda kalacaksın. <laughs>
Yeter artık ihtiyar keçi.
Hala fırsatın varken pes etsen iyi olur Bay Esther. <laughs>
Cedric, müzik bitti.
Hı?
Ve şimdi vals. Her kız benimle vals yapmak isterdi.
Tehlike güçlü bir uyarıcıdır. <laughs>
Benimle vals yapar mısınız?
Robert, bundan emin misin canım?
Senin baban bir dersi hak ediyor.
Ben gidiyorum. Bunu görmeye dayanamam.
Söz konusu bile olamaz. Kal ve seyret. Umarım damadının tekniğini takdir ediyorsundur babacığım.
Valsin çok romantik olduğunu biliyorum Cedric ama ayağıma basmayı bırakırsan çok daha iyi olacak.
Aa, affedersin Chen.
Dur. Hayatım dur artık.
Ay, bütün dünya dönüyor. Ay, aa.
<laughs> Her kız seninle vals yapmak isterdi ha. <laughs>
Chen valsten sonra benim yanımdan ayrılmamıştı. Ona onu sevdiğimi söyleyebileceğim anlardan biriydi. Ama bu çok kolay olurdu. Ben de durumdan faydalanmak istememiştim.
Şimdi daha iyisin değil mi Cedric?
Sadece temiz havaya ihtiyacı var. Sanırım babam bugünden sonra uzunca bir süre vals yapmaya kalkmayacaktır evlat.
Önemli değil. Okul dansında vals ya da benzer şeyler yok.
Demek öyle ha. Peki ne tür danslar var evlat?
Rap var, funky, new beat, house, techno, reggae, swing.
Ve sonra ska var. R&B, dance, salsa, rock and roll, garaj.
Ah tanrım, içerisi çok gürültülü. Burada kaç tane grup var çocuklar? Söyleyin.
Bugün çalan bir grup yok aslında.
Öyleyse kim çalıyor? Gerçekten çok gürültülü.
Bu müzikler banttan yayınlanıyor. Bir DJ var. Bilirsin, disc jockey.
Aa, bu korkunç ses de ne böyle?
Gidelim, başladı.
Merhaba Chen, benimle dans eder misin? Tabii.
Soda ister misin? Hı? Chen! Chen nerede? Chen'i kaybettim. Onu gördün mü? Bana kirazlı kola verir misiniz lütfen? Kola olmasa büyük bir buz köpeği istiyorum.
Aa, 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 oo.
Sana ne verebilirim? Ne almak istersin?
Ha?
Sana ne içersin dedim ihtiyar.
Bu nedir?
Ah, o şey senin de beynini emdi ha?
Kızımla damadımın torunumu götürmeyi neden reddettiklerini şimdi anladım.
Buna şaşırmadım. Çocuklarım da benim torunumu kesinlikle götürmezdi.
Onları müzik için suçlarken yanılmışım.
Sen buna müzik mi diyorsun?
İnsan içeride işitme duyusunu yitirebilir.
Çok tehlikeli. Kendilerini vahşi hayvanlar gibi sağdan sola atıyorlar ve buna da dans etmek diyorlar.
Evet. Dans ederken birbirlerine bile sarılmıyorlar. Her dans kendi dünyalarında. Dans ettikleri kişi kaybolsa farkına varmazlar.
Ah, o eski güzel günler.
Evet, eski güzel günler.
Ah, rumba.
Ve iki adım.
Bu yeni jenerasyonlar bizim zamanımızdaki dansların isimlerini bile bilmez.
Büyük babam çok bilge bir kişi. Onu sevdiğimi söylemek için okul dansından daha iyi bir yer bulamazdım. Evet doğru. Chen'in de bunu söylememi beklediğinden eminim.
Ne dedin Cedric?
Chen, seni seviyorum.
Ah. Chen'le Cedric'e eski günlerden söz etmeyi çok isterdim ama bu gürültü varken beni duymazlar.
Gürültü biraz azalır azalmaz gitmelerini söyle. Torunum da gitsin.
Ama nereye gideceksiniz?
Eski güzel günlerde Çin lambaları altında dans ederdik. O zaman elektriğe ihtiyacımız yoktu.
Aa, Chen, bebeğim benim. Seni seviyorum. Seni seviyorum. Seni seviyorum.
Benim duyduğumu duydun mu?
Evet ama kim kimi seviyor?
Anlamadım. Vay canına, sen de duydun mu?
Selin, Chen, Cedric eve dönme zamanı.
Kimin sevdiğini gören var mı?
Ne demiş? Onu sevdiğini söyledi. Bilmiyorum ama sesi tanıdık geldi.
Tanıştığımıza çok sevindim.
Ben de öyle.
Hallettiler büyük baba. İçeri girebilir miyiz?
Kesinlikle olmaz. Saati gördün mü evlat? Chen'in ailesi onu bekler.
Peki problem neydi?
Gerizekalının biri devreleri karıştırmış olmalı.
Yarın görüşürüz Chen.
Görüşürüz Cedric.
Geliyor musun gelmiyor musun evlat? Hey evlat, ona söyledin mi?
Evet, bir bakıma söyledim. Yani öyle sayılır.
Öyle sayılır da ne demek? Onu sevdiğini söyledin mi söylemedin mi?
Aslında evet, ona söyledim ve bağırarak söyledim ama beni duydu mu bilemiyorum. Aslında beni duyduğu kesin ama ben pek emin değilim.
Bunu çok iyi anladığından eminim. Önemli olan söylemiş olman.
Aa tanrım, neden bütün dünya bana karşı? Chen'e onu sevdiğimi söylemek için her olanak vardı ve tam bir başarısızlık oldu. Yine de onu kollarımın arasına aldım. Gerçekten çok mutluydu. Ve benim için deli olduğunu da biliyorum. Ben kararımı verdim. Yarın söyleyeceğim kesin. Asla bir berbere güvenme. Bu hayatının kuralı olsun. Buna büyük babam neden oldu. Asla Christian'a da güvenmeyeceğim artık.
Cedric, lütfen ödevlerini yap, tamam mı?
Ha. Ha. Ha? Büyük baba.
Gülmeyi bırak.
Neler oluyor burada? Ah!
Ay, ay, ay midem.
Ama neden baba? Tanrı aşkına senin neyin var böyle?
Berber yüzünden. Bunu yaparsam 10 yaş gençleşeceğim konusunda beni kandırmaya kalktı.
Ama bu zahmete girmene hiç gerek yoktu. Seni sevdiğimizi çok iyi biliyorsun. Bu halinle bile.
Merhaba çocuklar, ben geldim. Size de iyi günler efendim. Aa.
Ve sen ukala damat fikirlerini kendine sakla, tamam mı?
Hey, bu da kimdi?
Zavallı büyük babam bu durumdan hoşlanmadığı belliydi.
Kalkmayı reddediyorum. Bu komik boya saçlarımdan çıkıncaya kadar bu koltuktan kalkmayacağım. Tamamen çıkmalı ona göre.
Şu halime bak. Tıpkı mermer gibi. Onun yüzünden. Her zamanki gibi yine Nikolas'ın hatası bu da. O ve yeni saçları.
Bu kalıcı kızlar. Jöleye de gerek yok. <laughs>
Aa, buna inanamıyorum. Nikolas'ın saçlarına baksana.
Ha?
Bu stil sana çok yakışmış.
Evet, sana gerçekten çok yakışmış.
Hı.
Ciddi misiniz?
Hey, beni seyret Christian. <laughs> Büyük annenin atı oldum ben.
Sen onun dediğine bakma, seni kıskanıyor.
Biliyor musun, bu sevimli buklelerle bir kıza benzemişsin.
Sen ona bakma Nikolas. Bu şekilde çok romantik görünüyorsun.
Hı?
Evet. Herkes senin gibi değil. Bu saçlara tarak sokmak bile mümkün değil dostum.
Kızlar çok tuhaf. Hepsinden önce Chen konusunda Nikolas benim rakibim olamaz. Eminim. Onu kafasından atmasını sağlamam için saç stilimi değiştirmeliyim. Bu yüzden kararımı verdim. Büyük babam kızların istediğini yap der. Christian, ben berbere gidiyorum.
Sen mi? Berber mi? Lütfen dürüst ol. Nikolas gibi olmak istiyorsun değil mi? Doğruyu söyle.
Çok zavallısın Christian.
Aa, o.
Hayat bundan çok daha karmaşıktır. Kızların ilgisini çekmek zorundasın. Bu bir sanat. Bir erkeğin kendisini sunmasının en iyi yolu. Christian, her şey yolunda. Saç tıraşı için gerekli parayı buldum.
Berber gibi faydasız işler için her zaman para vardır. Aileler hep böyledir. Ama gerçekten önemli şeyler olduğunda geri çevrilirsin. Noel'e kadar beklemen gerekir.
Aa,
Örneğin şu uzay kaskı. %20 indirim.
bu fiyatı onu Noel'de bile alamam dostum.
Cedric, annenden kaç para aldın acaba?
Sadece o kask alacak kadar para aldım Christian. Bir planın mı var?
Kız kardeşimin berber kadar iyi saç kestiğini söylemiş miydim sana?
Ha. Ha. Hı.
Parayı kullanmama izin verirsin değil mi?
Bu senin kız kardeşine bağlı. Christian'ın sözünü asla dinlememem gerekirdi. Ama bazen öyle olur ki erkekler seçim yapmakta gerçekten çok zorlanırlar. Ve hayatlarının en büyük değişikliğine karar verirler.
Evet, yenilik olsun ha. Nasıl bir stil?
Bunu bilmiyorum. İnsanları etkilesin yeter, bilirsin.
İnsanları etkilemek konusunda kız kardeşim uzmandır dostum.
Aa, evet, ne yapabiliriz? Aa, buldum.
Ay ay ay.
Sana bir at kuyruğu yapacağım.
Sen aklını mı kaçırdın sersem?
Aa,
Çen'in beni o şekilde gördüğünde ne düşüneceğini tahmin etsene.
Çen şu, çen bu. Başka kızlar da var.
Christian lütfen daha dikkatli ol, tamam mı? Asla bilemezsin. Chen şunu verir misin?
Eğer istersen birbirinizi tanımanız için sizi yalnız bırakayım.
Adeline, bir kuaför olmuşsun. Büyük yetenek. Bu harika. Kesinlikle etkileyici.
Aa, emin misiniz?
Ah, bu şekilde sevimli oldun Cedric. Komiyimsi.
Komiyimsi mi? Aa, hayır yapma. Adeline bir şeyler yap, düzelt şunu.
sürekli kıpırdarsan saçını nasıl düzeltebilirim?
Bir dakika, sana yardım edeyim Adeline. Bunun için biraz saç kremi gerekecek. İşte burada. Evet.
Ay, işte.
Tamam.
Bitirdiniz mi? Christian gelip baksana hadi. Evet, nasıl buldun?
Çok kışkırtıcı öyle değil mi?
Bence çok etkileyici. Evet, çok güzel.
Evet.
Ne?
Hı? Hı. Hı. Aa! Ay!
Gitmeliyiz, hoşça kal.
Aman tanrım, kafama ne yaptın dostum?
Sana iyilik yapan birine böyle mi davranıyorsun yani?
Hı? Ama beni bu şekilde bırakamazsın.
Eğer memnun kalmadıysan, eğer sıradan bir stili tercih ediyorsan o zaman büyük babanın berberine git canım.
Ne?
Kız kardeşim harika bir kuaför olabilir. Bundan eminim. Ona hakaret etmesen iyi olur. Seni uyarıyorum. Özellikle saçların bu haldeyken.
Oh. En iyi dostum ihanet etti. Bu kimin aklına gelirdi ki?
Sorunum henüz bitmemişti. Yarısı yenmiş bir patatese benzeyen bu kafayla eve nasıl dönecektim? Ha?
İyi akşamlar efendim. Eğer Cedric buralardaysa ona benden... Ah. Cedric, o kaskla ne yapıyorsun?
Ben eve gidiyordum.
Yoksa bu akşam birlikte ev ödevi yapacağımızı unuttun mu? Bunun için sen ısrar etmiştin ve 4'ten beri seni bekliyorum.
Evet, aslında ben saldırıya uğradım. Ben kalemimi kaybettim ve onu aramaya gittim ben. Ya?
O kaskla mı yani?
Elbette. Bilirsin ayağım kayıp yere düşebilirdim ve...
Kalemini kaybettiğini sanmıştım.
Kalemimi, elbette kalemimi kaybettim ben.
Kafan nasıl? Dur şunu kafandan çıkaralım.
Ha? Ben de tamam. İyi geceler Chen.
Özür dilerim Cedric, sen çok tuhafsın.
Acele et, ailen çok endişelendi. Bu arada içeri girmeden berberin saçını nasıl kestiğini göster.
Aslında bilirsin, saç kesimiyle ilgili bir sorun vardı.
Seni uyarmıştım değil mi küçük adam? Hadi lütfen utanma. Hadi şu kaskı çıkar.
Ama benimle dalga geçmeyeceğine söz ver. Buna söz verir misin?
Sana söz veriyorum. Oh, oh. Bu çok etkileyici. <laughs>
Cedric, senin için endişelendik.
Bu çocuğun nesi var?
Utanın çocuklar, utanın.
Şş.
Masum bir çocuğun kafasını bir canavarın şeytan bir berberin eline nasıl teslim edebildiniz söyleyin.
Anlayamadım.
Bundan utanmalısınız. <laughs> Özür dilerim Cedric ama hikayen gerçekten çok komikti doğrusu.
Büyük baba, ben bu şekilde arkadaşlarımın karşısına çıkamam.
Kusura bakma ama aklıma bir tek çözüm geliyor.
Cedric! Ah! Ah! O berber aklını kaçırmış olmalı. Hemen arayıp haddini bildireceğim.
Cedric'in başını ben tıraş ettim.
Ama baba, neden böyle bir şey yaptığını söyler misin lütfen?
Çünkü o berber çocuğun saçını o kadar komik kesmişti ki zavallı kimsenin yüzüne bakamıyordu.
İşte bu her şeyi açıklıyor. Bu kadarı fazla artık.
Ben bakarım.
Ama nasıl?
Baba, aslına bakarsan bu stili sevdim. Oldukça pratik.
Ha, doğru söylüyor.
Ama bu...
Arayan okul öğretmenindi canım. Bayan Nelly. Okulda bit salgını varmış.
Bit mi?
Bit salgını, evet. Ve tüm aileler saç uzunluğuna dikkat edecekmiş.
<laughs> Evet Cedric, bu sefer bit şampuanı kullanmak zorunda kalmayacaksın. <laughs>
Bayan Nelly'nin telefonu sayesinde saç tıraşım bir faciaya dönüşmemiş oldu. Ha. Chen'le birbirimize aşık olduğumuz günlerde ona ne kadar acımasızca davrandığımı düşününce kendimi suçlu hissediyorum. Her neyse, bundan sonra Chen beni bu halimle sevmek zorunda kalacak. Bundan eminim. Ama hey, sanırım bu şekilde biraz doğulu görünüyorum ha? Aa evet, Chen beni bu şekilde daha fazla beğenebilir. Benim küçük kelebeğim için her şey yapmaya hazır olduğumu anlayabilir. İtiraf etmeliyim, 8 yaşındaysanız hayat gerçekten kolay.
<laughs>